Herkese merhabalar. Yepyeni güzel bir videoyla karşınızdayız yine. Bugünkü videomuzda neler anlatacağız, neler konuşacağız? Öncelikle enstrümanımızı, bağlamamızı tanıyacağız. Daha sonra notalarla, daha önceki öğrendiğimiz notalarla, o sembollerle ilişkilendireceğiz. Ve nota yerlerini öğreneceğiz vesaire. Hemen başlıyorum. Enstrümanımızı önce tanımakla başlayalım. Nedir enstrümanımızın, sazımızın adı? Kısa saplı bağlama. Diğer bir adıyla çöğür bağlama. Çöğür bağlama arkadaşlar iki bölümden oluşur. Tekne gövde bölümü, klavye sap bölümü diye tabir ettiğimiz iki bölümden oluşur. Sazımızın üzerinde toplam 7 adet tel ve bu 7 adet tel 3 tel grubuna ayrılmıştır. Yani aslında 3 telli bir enstrümandır. Enstrümanımızın üzerinde en altta 3 telden oluşan tel grubuna biz birinci tel diyoruz. Ortada 2 telden oluşan tel grubuna ikinci tel, üstte 2 telden oluşan tel grubuna ise üçüncü tel diyoruz. Daha sonra klavyemizin üzerinde siyah çizgilerimiz var. Bunlara ne diyoruz? Bunlar perdeler arkadaşlar. Saz perdesi. Ne işe yarıyor peki perdeler? Perdelerin görevleri nedir? Ne işe yarar? Perdeler boşluklarına, aralıklarına basarak farklı sesler çıkarmamızı sağlıyor. Yani ben örneğin şuradaki boşluktan bir ses, başka bir ses, seslerin değiştiğini fark ediyorsunuz. Bunu hangi sesler, hangi notalar olduğunu öğreneceğiz şimdi. Birazdan onu anlatacağım size. Tekrar söylüyorum. Perdeler mutlaka bununla çok karşılaştığım için özellikle söylüyorum. İnsanlar genelde perdelerin üzerine basmayı deniyorlar. Perdenin üzerine basarsanız sesi sağlıklı alamazsınız. Perdenin mutlaka gerisine, yani aralıklara basmalısınız. Biz birinci perde ya da ikinci perde diye tabir ettiğimizde aslında boşluktan bahsederiz. Birinci boşluk, ikinci boşluk gibi. Şimdi ikinci konumuzda notalarla ilişkilendireceğiz. Notalarla nasıl ilişkilendiriyoruz? Hatırlıyorsanız şöyle semboller öğrenmiştik arkadaşlar. Bu sembollerin kafaları neyi belirliyordu? Sesleri belirliyordu. Yani nasıl bir ses çıkaracağımızı belirliyordu. Kuyruklar neyi belirliyordu? Zamanı belirliyordu.
Bugün neyi öğreneceğiz? Önce kafaları enstrümanımızın üzerine yerleştireceğiz. Yani kafaların, seslerin enstrümanımızın neresinde çıkaracağımızı bulacağız. Neresindedir sesler? İçinde mi dışında mı acaba? Şimdi, evet tabii bu işin şakası. Enstrümanımızın arkadaşlar sol tarafında, yani klavye üzerinde perdelerin aralarında bu kafaları, sesleri sol tarafa yönlendiriyoruz. Yani klavyemiz üzerinde sesler arayacağız. Peki zaman dediğimiz kuyrukları nerede arayacağız? İleriki derslerde çekeceğimiz videolarda sesler, ritim yani zaman da çalarak sol sağ tarafa aktaracağız. Sol taraf sesler, sağ taraf zamanı belirliyor. Notamızın kafası solda, notamızın kuyruğuysa sağ tarafta olacak. Bugün sesleri öğreneceğiz. Bilmemiz gereken mutlak bir kuralımız var. Nedir o? Yarım ses ve tam ses kuralı. Yarım ses nedir? Tam ses nedir? Arkadaşlar tam ses dediğimiz iki perdenin birbirine olan uzaklığı, yani büyük aralık diye tabir ettiğimiz. Yarım ses de tahmin edebileceğiniz gibi onun yarısı olan küçük aralıklar. Burada mutlak bilmemiz gereken bir kuralımız var. Bu mutlak bir kural. Sol la arası tam ses, la si tam ses, si do yarım, do re tam, re mi tam, mi fa yarım ve fa sol tam ses. Yani bilmem gereken si do ve mi fa'nın yarım oldu, diğer seslerin tam ses oldu. Peki benim bu yarım sesleri, tam sesleri bilmem seslerle, klavyeyle ne alakası var? Nasıl <clears throat> işe yarayacak bu? Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir durumdan bahsedeyim size. Yarım sesler arasında küçük aralıklarda yani başka bir perde olmaz. Bu ne demek? Bu şu demek. Diyelim ki hemen Si ile Do'dan bahsedelim. Diyelim ki şurası tuttuğum şu perde Si perdesi olsun. Do'yu bulacaksam mutlaka aşağı doğru inmem gerekiyor. Si'nin yanındaki perde Si Do arası yarım olduğu için hemen yanındaki perde Do olmak zorunda. Yani nereye basarsam Si kabul edersem bir öndeki perde Do olacaktır. Mi fa için de bu geçerli. Burayı ben mi farz edersem yanındaki perde fa olacaktır. Mi farz ettim, fa. Burası mi ise burası fa olacaktır. Tam sesler arasında nasıl bir durum söz konusu? Tam seslerde iki tane arıza perde atlıyoruz ve üçüncü ses, üçüncü perde ulaşmamız gereken tam ses notayı belirtir. Hemen ondan da örnek göstereyim. Diyelim ki burası sol perdesi olsun. Tuttuğum şu perde. Ben solden sonraki la'yı bulmak için mutlaka aşağı doğru ineceğim. Peki burası sol ise la neresi olur? Sol la arası tam ses olduğu için iki perde atlayacağım ve üçüncü perde la olacak. Bakın 1, 2, üçüncü perde ne oldu? La sesi. Burayı ben diyelim ki Fa farz edeyim ve sol'e geçeceğim. Bura fa olsun, sol'ü bulacağım. Fa sol arası tam olduğu için bakın 1, 2, 3 şurası sol'e ait olur. Yani yarım sesler arasında perde atlamıyoruz, hemen yanındaki ses. Tam sesler arasında iki perde atlayıp üçüncü perde notanın kendisi olacak. Bilmem gereken sadece enstrümanımın hangi seslere akortlandığını bilmem kafi o zaman. Peki akort ve akor, insanların genelde çok sık karıştırdıkları bir durum bu. Akort nedir, akor nedir? Arkadaşlar akort demek enstrümanın ayarlanması, yani enstrümanın vurgularından ayarlanması. Akorsa en az 3 sesin bir arada çalınması olayı. Şimdi biz enstrümanımızı akortladık. Yani vurgularımızı ayarladık, akortladık. Ve birinci tel grubumuzu Re sesine akortladık. Birinci tel grubumuzu en alttaki teli ne yaptık? Re sesine akortladık. O zaman şöyle bir durum söz konusu. Re'den itibaren Re, mi, fa, sol, la, si, do diye saydığımda yukarıdan aşağı doğru bakın. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa diye aşağı doğru ineceğim. Tabii burada dikkat edeceğim kural şu. Yarım sesler ve tam ses kuralına dikkat ederek devam ediyorum. Re'den sonra gelen ilk notam mi olduğu için re, mi arası nedir? Tam ses. O zaman iki boşluk atlayacağım ve üçüncü boşluk mi olacak. Bakın Re'den sonra şu eşiğe dikkat edin, üst eşik. Birinci boşluk bakın 1 atladım, 2 atladım ve üçüncü boşluk ne oldu? Mi perdesi oldu. Mi'den sonra ne var? Fa. Mi fa arası yarım ses. Ne olacak o zaman? Hemen yanındaki perde fa olmak zorunda. Neden? Çünkü yarım sesler arasında dedik ki başka bir perde olmaz. Hemen yanındaki ses olmak zorunda. Fa'dan sonra ne var? Sol perdesi. Fa sol arası nedir? Tam ses. 1, 2, 3. Bakın üçüncü perde sol oldu. Sol'den sonra la. Sol la arası tam ses. Yine 2 atlayacağım. Üçüncü perde la olacak. Bakın 1, 2, 3. Üçüncü perde la. La'dan sonra ne var? Si. Yine aynı şekilde sayıyorum. 2 perde atlayıp üçüncü perde si olacak. 1, 2, 3. Si perdesi. Si do arası. Ondan sonra do geldiği için si do arası yarım. Hemen yanındaki perde ne olacak? Do sesi. Do'dan sonra ne var? Re. Do re arası tam ses. 1, 2, 3. Ne oldu? Re oldu. Re'den sonra ne var? Mi gelecek. Fakat burada bilmenizi istediğim bir şey var. Arkadaşlar bağlamamız toplam 19 adet perdeden oluşuyor. Aslında 20 adet perde olması gerekiyor. 20 adet perde, peki 19. 20. perde nerede? Niye eksik 20. perde? Şundan dolayı şu arada aslında eksik olan 19. Şurada bir tane perdemiz olması gerekiyor. Bu perde niye yok peki? Buna hiç ama hiç ihtiyaç duymadığınız için o perdeyi ustalarımız takmazlar.
Yani sizden istediğim şey şu. Buradan itibaren şu arada bir perdenin varlığını hayal etmenizi istiyorum. Orada bir perdenin var olduğunu unutmazsanız kafi. Neydi burası? Re perdesi. Re'den sonra ne gelecek? Mi bulacağım. O zaman sayıyorum bakın. 1, arada bir tane hayali perdemiz var. 2 ve üçüncü perde ne olacak? Mi sesi. Bu tabi ikinci ve üçüncü tel için de geçerli bir kural. Hemen ikinci tele geçiyorum. İkinci telimi ne yaptım? Sol sesini akortladım. Sol sesini ayarladım, akortladım. O zaman şimdi ne yapacağım? Solden itibaren yukarı aşağı doğru sol, la, si, do, re, mi, fa, sol diye tekneye doğru ilerleyeceğim. Perdeler bitinceye kadar. Solden sonraki ilk notam la. Sol la arası nedir? Tam ses. Hemen sayıyoruz. Bakın birinci boşluk geçtikten sonra 1, 2, üçüncü boşluk ne oldu? La sesi. La'dan sonra ne var? Si perdesi. La si arası tam olduğu için 1, 2, 3 ne oldu burası? Si. Si'den sonra ne var? Do. Si do arası yarım olduğu için bakın hemen yanındaki perde ne oldu? Do. Do'dan sonra ne var? Re. Do re arası nedir? Tam ses. 1, 2, 3. Re. Re'den sonra ne var? Mi. Re mi arası nedir? Tam ses. 1, 2, 3. Mi. Mi'den sonra fa. Yarım olduğu için hemen yanındaki perde fa. Fa'dan sonra sol. Yine tam olduğu için 1, 2, 3. perde sol. Sol'den sonra la perdesi tam olduğu için bakın 1. Hayali perdemiz var arada 2 ve 3. perde la. Devam ediyorum. Üçüncü telimi neye akortluyorum peki? Üçüncü telimi la sesine akortladım. O zaman la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si diye aşağı doğru iniyorum. La'dan sonraki ilk notam si. Hemen başlıyorum. Bakın birinci boşluk 1, 2, üçüncü perde oldu? Si. Si'den sonra do. Yarım. Hemen yanındaki perde do. Do'dan sonra re tam. 1, 2, 3 ne oldu? Re. Re'den sonra mi tam. 1, 2, 3 mi. Mi'den sonra fa yarım. Hemen yanındaki perde ne oldu? Fa sesi. Fa'dan sonra sol yine tam. 1, 2, 3. Bakın sol perdesi. Üstte tutmamın sebebi rahat anlamanız, daha rahat gösterebileyim diye. Sol'den sonra ne var? La. Sol la arası yine tam bakın 1, 2, 3 küçük aralık ne oldu? La. La'dan sonra si. Tam ses. Yine ne yapıyorum? 1, hayali perde 2 ve 3. perde si perdesi olacak. Bunun gelişebilmesi için birkaç kez telleriniz üzerinde kendiniz pratik yapmalısınız. Yani gerekirse videoyu başa sararak birkaç kez tekrarlayın. Peki son konumuz bu yarım sesler arasında perde yok. Hemen yanındaki perdeyi işte mi ise fa farz ediyoruz, si ise do diyoruz ama tam sesler arasında o atladığımız perdeler nedir? Ve niye atlıyoruz o perdeleri? Onu anlatayım. Arkadaşlar Arıza sesler. Nedir bu arıza sesler? Onu anlatayım size. Şöyle bir, bu bizim do perdemiz olsun. Bu da bizim re perdemiz olsun. Do ile re perdesi, yani do re arası tam olduğu için burada ne var? İki tane perde var. Bunları atlıyoruz ve re'ye ulaşıyoruz. Şimdi bilmemiz gereken bir kuralımız daha var. Değiştirme, diğer bir adıyla alterasyon işaretleri dediğimiz bir işlem. Nedir bunlar? Diyez diye tabir ettiğimiz simgesi kare işareti, bir hashtag işareti gibi. Bir diğeri bunun değişik olan, tam tersi daha doğrusu bemol. Bu da bir B biçiminde. Peki diyez nedir? Diyez önüne konulduğu notayı yarım ses inceltir. Yani inceltme işareti. İnceltir diyelim. Bemol ise önüne konulduğu notayı diyezin tam tersi kalınlaştırıyor. Yarım ses kalınlaştırıyor. Kalınlaştırır dedik. Şimdi diyez ve bemolün hemen buradaki bahsettiğimiz gibi dedik ki bunlar arıza seslerimiz. Arkadaşlar değişime uğradığı için arıza, yani do ile re arası bağlamamızda iki tane arıza perdemiz var. Bu arıza perdeler, yani şu arada gördüğünüz perdeler hem diyez hem bemol. Peki nasıl diyez, nasıl bemol? Şimdi dikkat etmenizi istiyorum. Bu iki perde do'dan önce mi geliyor, sonra mı geliyor? Tabii ki do'dan sonra geliyor. Dolayısıyla do'dan daha inceler. O zaman bunlar ne olur? Bunların ikisi do'nun diyezleri olur. Do'dan ince oldukları için, yani do'nun hemen önünde oldukları için do'nun diyezleri. Peki bunlar Re'nin öncesinde mi sonrasında mı? Tabii ki Re'nin gerisinde, Re'nin öncesinde olduğu için ne olur o zaman? Re'nin de bemolleri olur. Yani aradaki iki perde do'dan sonra geldikleri için do'nun diyezleri, aynı zamanda Re'nin gerisinde, Re'den önce geldikleri için de Re'nin bemolleridir.
İleriki derslerde bu arıza seslerle ilgili tabii türküler çalacağız, videolar çekeceğiz bunlarla ilgili. Şimdilik bilmeniz gereken şey şu. Öncelikle arıza sesleri çok fazla kafaya takmayın. Tam ses ve yarım ses mantığını iyi bir şekilde kavrayıp enstrümanınız üzerinde bunu bir pekiştirin. Daha sonra aralarda kalanların efendim söyleyeyim işte do diyez, şu re bemol filan gibi böyle konuşarak, pratik yaparak geliştirmeye çalışın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.